Herkese selam. Ben Seçil. Yemek Perest kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne yapıyorum? Ee, sevgili takipçilerimin e, sayesinde Instagram'da sürekli arabaşı yapar mısın? E, tarifini bizlerle paylaşır mısın diye istediler. Ben de onları kırmadım. E, onlara da buradan sevgi ve selamlar olsun. Arabaşı çorbası nedir? Hangi yöreye aittir? Bunları konuşalım. Ee, başta Yozgat, yani Konyalı ve Yozgatlarla çok kavga ediyoruz, çok çatışıyoruz. Konyalılar diyor bizim, ben diyorum <laughs> bizim. Ee, tabii ki Türkiye'mizin tüm memleketi güzel ve özeldir. Ee, ama ben Yozgat'ı kabul ediyorum. Ee, Konyalılar varsa yorumlara lütfen belirtsinler. Ben Konyalıyım desinler. Yozgatlar zaten biliyordur kendini. Onlara açıklama yapmaya gerek yok. Arabaşının şöyle bir şeyi var. Arabaşı çok çabuk e, tok tutar. E, çok da acıktırır. Hemen acıkırsın yani yuttuktan sonra. E, ekmekle değil, çorbası hamurla yutulur. Hamur da böyle kaşığı aldığınız zaman titremesi gerekiyor. O zaman arabaşı arabaşıdır. Arabaşı hamurunun e, özelliği çiğnemeyeceksin, direkt yutacaksın. Çiğnersen miden bulanır. Arabaşı çorbasının bir hikayesi var arkadaşlar. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Adamın biri arabaşı çorbasını içmiş, içmiş, içmiş ki üç dörtlü yutmuş e, hamurları. Ardından midesi ağrımış. Demiş bir doktora gideyim, bir görüneyim, nedir ne değildir bu. Ve doktor da demiş ki bir röntgen çekinelim, bir bakalım nedir ne değildir diye. Ve röntgende doktor şöyle demiş adama, e, kaç kilo baklava yuttun? Yani adam da şunu söylemiş, baklava değil hocam, ben arabaşı yuttum. Arabaşının hamurunu dilim dilim baklava şeklinde kestiğimiz için e, doktor da baklava zannetmiş. Malum ki arabaşı. E, arabayı sevenlere buradan sevgiler olsun. Şimdi isterseniz tarife geçelim. Malzemelerim e, un, sıvı yağ, tereyağı, e, köy tavuğu sipariş etmiştim kasaptan. E, köy tavuğu tercih ederseniz daha iyi olur. Market kasap tavuklarını almayın. E, çünkü has arabaşı çorbası köy tavuğundan veya hindiden oluyor. Eti bol yağlı olduğu için çorbaya çok güzel bir tat veriyor. Ben köy tavuğumu tencereme aldım. Yavaştan pişirdim. Çünkü tavuk köy tavuğu olduğu için pişmesi, hazırlanması çok uzun sürüyor. Yaklaşık bir saate yakında pişiyor. Şimdi altını kısalım. Bu burada pişerken diğer işlemleri yapalım. Teflon tavaya birazcık sıvı yağ koydum. altı su bardağı un koydum. E, pembeleşinceye kadar kavuracağım. E, bu arada Konyalı arkadaşlarla biz çok savaşırız. Onlar der biz biliyoruz, biz deriz biz daha iyi biliyoruz. E, o yüzden buradan bütün Konyalılara selamlar. Unumuzu sürekli kavurmamız gerekiyor. Yanmamasına dikkat edelim. Çorbada da yanık kokusu olmamalı. Buna dikkat edelim lütfen. Tavamızın altını kapattık. Unumuz kavruldu. Rengi bu şekilde olması gerekiyor. Buna dikkat edelim lütfen. Püf nokta.
Kavrulan unumuzu soğumaya bıraktım. Şimdi ise düdüklü tencereme suyumu aldım. Yaklaşık beş litre su var, yani yirmi beş bardak klasik su bardağıyla. Şimdi bu suyumuzu kaynamaya bıraktık. Tavuklarım haşlandı. Büyük bir borcama aldım. Unumuzu kavurduk. Tavuk suyum burada. Çorbamı ekleyeceğim. Burada da hamurumu yapmak için e, su kaynatıyorum. Şimdi ise tavuklarımı dideceğim elimle. Küçük e, parçalar halinde. Ditmesi ayrı güzel. Diderken yemesi ayrı keyif verici. Hmm, çok güzel pişmiş bu arada. Tavuklarımı dittim. Şimdi ise soğumuş olan e, biraz şöyle karıştıralım. Soğumuş olan unumu elekten geçireceğim ki pütürlük olayı olmasın. Şu şekilde. Şu an bitti. Çıkanlar da bunlar. Evet arkadaşlar, unumu eledim. Tavuklarımı dittim. Şimdi ise kaynayan sıcak suyuma hazırlayacağım hamuru ilave edeceğim. Yavaş yavaş göz kararı ekliyorum ben. Unumu şu şekilde bir çırpıcı yardımıyla yavaş yavaş unu ekleyerek karıştırıyorum. E, bu kıvamı alana kadar unu ekliyoruz. Kıvam bu şekilde kek hamuru kıvamı gibi olacak. Şimdi ise kaynayan suya hamurumuzu dökeceğiz. Oklava yardımıyla hamurumuzu yavaş yavaş döküyoruz ve bu şekilde hızlı hızlı karıştırıyoruz. Kesilmemesine dikkat edelim. Karıştırmaya devam ediyoruz kıvam alana kadar. Arkadaşlar e, hamurumu oklava yardımıyla karıştırdım. Şimdi bu kıvama gelmesi önemli. Biraz daha kaynadıktan sonra altını kapatalım. Kıvam bu şekilde. Şu an mükemmel gözüküyor, olmuş. Şimdi ıslattığımız tepsiye hamurumuzu döküyoruz. Güzel bir şekilde sonra şekil vereceğiz. Şimdi bu şekilde şöyle çevirerek şekil veriyoruz. Ve şu an oldu hazır hamurumuz. Birinci tepside hamur hazır. Bu da ikinci tepsimiz. Soğumaya bırakacağız. Balkonların camını açıp bir iki saat yaklaşık soğuduktan sonra afiyetle yiyeceğiz. Sizin için bir saniye tabii ki. Bu da minnak tepsimiz. Küçücük oldu. En sona saklayacağız bunu. Şimdi ise tepsilerimi balkonuma bırakıyorum camlar açık bir şekilde. Soğuyabilmesi için yaklaşık bir iki saat soğuyacak. Sonra afiyetle yiyeceğiz. Arkadaşlar arabaşı çorbası için ilk önce unumuzu kavurduk. Ardından elekten geçirdik ve tavuklarımızı haşladık. Ee, küçük parçalarla, ben çok küçültmüyorum. Çünkü çorbada çok hoş durmuyor. Şimdi ise çorbamız için başlıyoruz.
Genişçe bir kap alıyorum. Arabaşı çorbası için şöyle şu kaşıkla dört kaşık unumu ilave ediyorum. Ardından ise bir şişe su alıyorum. Yavaş yavaş çırparak işleme devam ediyorum. Unumu şu şekilde çırpıyorum. Unumuza suyu kattım ve kıvam bu şekilde olacak. Çok yoğun bir kıvam değil. Şimdi ise çorbaya ilave edeceğim. Yavaş yavaş şöyle karıştırarak. Şimdi ise karıştırıyoruz. Kapağını da şu şekilde örtelim. Kaynamayı bırakalım. Çorbam için e, ocağımın altını yaktım. Şimdi ise çok az ben tereyağı kullanmak istiyorum çorbama. Şu şekilde alıp güzelce eriteceğim tereyağımı kokusu çıkana kadar. Ardından diğer malzemeleri ekleyeceğim. Ardından salçamı ekliyorum. bir iki yemek kaşığı idealdir. Tereyağını ekledikten sonra salçasını koydum. Şimdi bu burada e, pişerken ben ise tavuklarımı çorbama ekliyorum. Yavaş yavaş parçaladığım tavukları çorbama ilave ediyorum. Tavuklarımı ilave ettim. Şimdi ise karıştırıyorum. Kaynayana kadar. Arkadaşlar şimdi salçalı tereyağlı sosumu çorbama sos yaptırmak için alıyorum. Kaynayan çorbaya şu şekilde salçamı ilave ediyorum. Şu cos sesi çıkacak. Hiçbir şekilde salça şeyleri kalmasın. Hepsi tam olarak ilave edilsin istiyorum. Tam bir kış çorbası, şifa çorbası. Hamuru çok e, meşakkatli bir iştir. Eğer hamurunu yapamam diyorsanız mutlaka çorbasını deneyin. Boğaz ağrılarına birebirdir. Ben çorbama biraz acı sevdiğim için pul biber, bir de karabiber ekliyorum. Bu kadar yeterli. Ardından karıştıralım. Arkadaşlar hamurumu e, soğuttum. Çok güzel oldu. E, tam kıvamında oldu. E, şimdi ise kesmeye başlıyorum. Birazcık bıçağıma su alıyorum. Baklava keser gibi şu şekilde dilimleyerek kesiyorum. Bir de şu şekilde buradan yapıyoruz. Her defasında lütfen Bıçağınızı e, şey yapın, ıslatın ki hamur yapışmasın. Hamurumuzu baklava gibi kestik. Şu şekilde e, videonun en başında söylemiştim, titremesi gerekiyor. Titremezse hamur hamur değildir. Önemli olan burada kıvamı tutturabilmek. Evet arkadaşlar, arabaşı çorbam hazır. E, tüm malzemeler çok güzel bir şekilde hazırlandı ve e, ortaya arabaşı çorbası çıktı. Şimdi ise dilerseniz ben e, çorbamın bütün e, baharatları attım. E, kaşık yardımıyla hamurumu alalım. E, şu idealdir. Şu şekilde alıyoruz. Kaşığa koyduğumuz zaman titremesi gerekiyor. Şimdi ise bütün malzemeleri atmıştım. İçelim. Mükemmel, çok güzel olmuş. Çok beğendim. Ee, kesinlikle çiğnemiyoruz. Çiğnemeden yutuyoruz. Eğer çiğnerseniz e, mideniz bulanabilir. Ve püf noktalardan bir tanesi de kesinlikle arabaşı çorbasının arkasından su içmeyin. O yine bir mide bulantısı yapar. Direkt çorbayı, hamuru alıp ve çorbayı için. E, deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Mutlaka deneyin. Şifa çorbası boğaz ağrılarına birebir. E, hamuru çok zor. Evet. E, yapacaklara bence afiyet olsun. Tüm Konyalılara, tüm Yozgatlara selam olsun. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. E, beğeni yaparsanız, yorum yazarsanız, e, like atarsanız çok sevinirim. Konyalılar kendi belli etsin. Bekliyorum. <laughs> Ona göre. Arabaşı çorbası var ortada çünkü. Büyük bir konu. E, arabaşı bizim. Vermeyiz Konyalılara. Instagram'ı alta bırakıyorum. Takip edin lütfen. Orada da yaptığım yemekleri, tatları görebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.